Ha, atladılar. Tamam. Tekte.
Ha siktir Ali, beni de teke attılar. Su koydum. Bay Legend o bende.
Tamam, bu burada. Oy pardon, birazcık sert girdim.
Koydum.
Adam tekte. Diğer arkadaşları da diye çekti.
Gel Bay Legend. Bakın.
Enç yedim.
Gel gel dön buraya gel.
İkisini de attım. İkisi de tekte. İkisi de tekte. Tamam, şimdi çıksınlar kolaysa. Öldü öldü öldü.
Ne yaptınız Ali? Sessiz atlamasın. Ali biz ne yaptık? Bir de bizim tam yer. Ali.
Hadi.
Kaçış 2 vurdum adama.
Alper, onu keseriz. Ah be.
Bir tanesi arkadadır bu arada, dikkat et.
Evet, o arkada bekliyor muhtemelen.
Ben F5 ile girdim. VS yapıyorum zaten. Mal attım enayi.
Helal lan.
İki vurdum.
Helal lan. Bir saniye.
Aa,
Adam nerede?
ne lan?
Dur vurayım ben ona. Tamam.
Aa gitti. Vagon var zaten. Bekle dur, üstünü kapayım bekle.
Üstünü kapatsana aynen. Ah, oyundan çıktı.
Tamam tamam kestim.
Arı, arıç, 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 arıç.
Kanka.